Çüş, alo! Sen mi dövdün lan benim kardeşim? Kardeşine dövmedim, sadece dokundurdum. Bu mu dokundurmak lan? Resmen kırmışsın sopayı çocuğun kafasında. Ne yapayım? Benimki de sapı kırıldı, bu benim ismim zimmet Hala zimmet diyorsun, çocuk hastanede lan! 12 dikiş şartında kafasına! Sen i̇şte ben ne yapacağım? Döveyim mi lan seni, döveyim mi? Vurayım mı lan sırtını lan? Kızım! Vurayım mı lan sırtını lan? Kardeşime yaptığının aynısını sana yapayım mı lan? Bakın içine! Döveyim mi lan seni? Bakın! Döveyim mi lan sırtını lan? Pis çöpçüm! Vurayım mı lan? Bak lan? Ha? Ne sanıyorsun sen kendini? Ne sanıyorsun? Benim karşıma sahnelik ediyorsun. Ne sanıyorsun sen kendini? Dur kekeçi olan! Kadınlara asla el kalkmaz! Aç bakayım ağzını! Lan. Lan? Şimdi yut bakayım şunu! Aferin oğlum! Gel bakayım buraya oğlum! Ne diyordun sen bakayım? Kime ne gösteriyordun ya bakayım? Ha? Gel bakayım gel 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 gel! gel. Sana göstereyim! My power! The habitation! <laughs>